Mutfağımdan ve Antalya'dan herkese selamlar, sevgiler. Her sene mutlaka kavanoz kavanoz yaptığım yağlı kırmızı kapya biber turşusu tarif ediyorum. Çok lezzetli. Şimdiye kadar denemediyseniz lütfen mutlaka deneyin diyor. Hemen tüm püf noktalarını anlatıyor. İyi seyirler diliyorum. iki kilogram kırmızı kapya biber için tarif vereceğim. Kullandığım tüm malzemeleri de videomun altında açıklamalar kısmında eklerim. Bol suda güzelce yıkadıktan sonra çekirdeklerini çıkarıyorum. Elimle şöyle gelişi güzel çatala gelecek büyüklükte doğruyorum. Doğrama işlemini tamamladıktan sonra genişçe bir tencerenin içerisine bir su bardağı elma sirkesi ya da üzüm sirkesi de tercih edebilirsiniz. Ve bir su bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Zeytinyağı yerine ayçiçek sıvı yağı da tercih edilebilir. bir yemek kaşığı salamura turşuluk iri tuza ihtiyacımız var. Tuz eriyinceye kadar bu şekilde karıştırıyorum ve yağ ve sirkenin fokur fokur kaynamasını sağlıyorum. Ekranda göründüğü şekilde kaynamaya başladığında doğramış olduğumuz biberleri tencerenin içerisine aktaralım. Ara ara karıştırarak on dakika biberlerin yumuşamasını sağlayalım. Çok fazla yumuşamasın, hafif dişe dokunacak şekilde kalması yeterli olacaktır. Bir baş sarımsak ekliyorum. Sarımsak her tarife, turşu tarifine olduğu gibi bu tarife de çok yakışıyor. Mutlaka kullanalım. Yarım demet irice doğramış olduğum maydanoz ilavesini de yaptıktan sonra bu şekilde karıştırıyorum ve yağlı biber turşum hazırlanmış oluyor. Dilerseniz hemen tüketmeye başlayabilirsiniz ya da benim gibi kavanozlarda muhafaza edebilirsiniz. Bir beş dakikada bu şekilde kaynasın. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle mutlaka denenmesi gereken tarifler arasında yer alıyor. Ben bu şekilde küçük kavanozlar tercih ettim. Açtığınız zaman hemen tüketmesi daha kolay oluyor. Mutlaka sıcak sıcak dolduralım ki kapağımızla birlikte kavanoz vakumlansın. Suyundan da koymayı ihmal etmeyelim. Kullanılmamış temiz bir kapak yardımıyla kavanozun kapağını kapatalım.
Bir mutfak bezinden de yardım almayı ihmal etmeyelim çünkü kavanoz hemen ısınacaktır. Bu hafta boyunca birbirinden farklı turşu tarifleri hazırlamaya ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Mucit Anne olarak beni tüm sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Tüm malzeme bitinceye kadar kavanozlamaya devam ediyorum. Videoyu bu aşamaya kadar izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Tariflerimi, videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Ve işte yağlı kırmızı kapya biber turşularım hazır. Dilerseniz hemen tüketebilirsiniz ya da hava almadığı sürece iki yıl boyunca kavanozlarda saklayabilirsiniz. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.